Esselamu Aleyküm. Afrika'nın mazlum coğrafyası Nijer'deyiz. Burası başkent Niamey'e 1115 kilometre uzaklıktaki Kandava bölgesi. Allah nasip ederse burada bu su kuyusunu açmış olacağız. Tabi bu zamana kadar su ihtiyaçlarını kilometrelerce öteden karşılıyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Amellerin en hayırlısı insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır diyor. Bu müjdeye mazhar olan Konya Meram Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu'na teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Şimdi Allah nasip ederse dualarla bu kuyumuzun açılışını yapacağız. Buyurun. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Konya Meram Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu'ndan Afrika kıtasındaki fakir yoksul Müslümanlar için bu su kuyusunu dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu cennete girmelerine vesile eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizi, anne ve babalarını, evlatlarını cennette peygamberimize komşu eyle. Peygamberimiz de Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip ve müyesser eyle. Bu kardeşlerimizi daha nice nice hayırlı ameller işlemelerine fırsat ver ya Rabbi. Ömürlerini bereketli eyle. Amellerini salih eyle. Dualarını makbul, evlatlarını salih ve salihalardan eyle. Kazançlarını helalinden eyle. Ailelerine huzur ver. Aralarındaki bu mutluluğu, muhabbeti artır. Kin ve öfkeyi gider ya Rabbi. Onları son ömürlerine kadar sana kul, Habibine ümmet olacak hayırlı amellerle bu dünyalarını güzelleştirmeyi ve ahiretlerini kazanmayı nasip eyle. Amin. Bi hürmeti enbiya vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Allah, bismillah. Evet. Konya Meram Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu'na teşekkür ediyoruz. Kıyamete kadar bitmeyecek dua su kuyusunu açtırdılar. Burada bu su kuyusu gider. Allah kabul etsin inşallah.